Herkese merhaba arkadaşlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim pamuk gibi yumuşacık 5 dakikada olan tavada pişen bazlama tarifi. Malzemeler göründüğü üzere birer çay bardağı süt, yoğurt ve su. Yoğurdumuz oda sıcaklığında, su ve sütümüz ılık. Bir paket maya, aldığı kadar un, bir tatlı kaşığı şeker, bir çay kaşığı tuz kullandım ben. Öncelikle şöyle kabımıza sıvı karışımları koyalım. Mayamızı da atalım. Şöyle güzelce karıştıralım. Mayamız biraz aktif olsun. Tamamdır. Şimdi tuzu, şekeri ve yoğurdu. Yoğurdumuz biraz yoğurtlama kıvamında. Koyu ayran gibi olması daha iyi olur. Yani yoğurdun sulu kısmı daha iyi bir sonuç verir. Tamamdır. Şimdi unumuzu kontrollü bir şekilde döküp güzelce yoğuracağız. Çok fazla koyu bir hamur olmayacak. Evet, hamurumuzu yoğurduk. Gördüğünüz gibi eli yapışan hafif yumuşak bir elde ettik. Şimdi bunu bir mayalanması adına yarım saat, bir saat kadar dinlendireceğiz. Evet arkadaşlar, hamurumuz gördüğünüz gibi güzelce kabardı. Şöyle sallıyorum. Hafif cıvık bir hamur. Şimdi bu noktada elimize az biraz yağ bulayıp hamurumuzu şöyle alalım. Biraz da hamuru açacağımız tezgaha koyalım. Sürelim yani.
Bu yumuşak bazlamanın özelliği, ne kadar az un kullanırsak o kadar iyi olur. Şimdi tezgahımızı biraz un serpiştirdik. Hamurun havasını alacağız. Evet. Hamurumuzu şimdi belli bir büyüklükte bezelere ayıralım. Hamur hala cıvık. Biraz daha un serpiştirelim. Bunu şöyle merdane yardımıyla çok ince olmamak kaydıyla açalım. Şu şekilde. Evet, bezelerimizi açtık orta kalınlıkta. Üstüne unladık şu şekilde, gördüğünüz gibi gayet yumuşak. Şimdi bunları tavaya pişirmeye göndereceğiz. Evet, tavamızı ocağa aldık. Şimdi güzelce kızdırdık. Hamurumuzu tavaya atacağız. Şu şekilde. Orta ateşte, çok yüksek değil, çok da kısık değil. Evet, bir yüzü yaklaşık bir 40-50 saniye durdu. Bunu şimdi çevireceğiz. Aynı şekilde bu yüzü de bir 40-50 saniye durduktan sonra bazlamamız olmuş demektir. Bu işlemleri hamurlar bitinceye kadar yapalım. Evet arkadaşlar, pamuk bazlamamız oldu. En sevdiğim sahne sunum sahnesi. Tarifimizi yaptık. Şöyle göstereyim. Gayet pamuk gibi. Dokusu yumuşak. Şöyle içini açalım, gösterelim. Duman üstünde. Gayet leziz. Şimdi bunları afiyetle yemek için sabırsızlanıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Afiyetle kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.